Merhaba arkadaşlar, ben Undertale Türkiye'den Murat. Bugün size Temmie'leri tanıtıyorum. Temmie'ler nedir? Temmie'ler oyunda hiçbir şey, hiçbir şeyin umurlarında olmadığı, sadece parayı düşünen e, ki, kediler mi diyeyim artık? Kedilerdir işte ya. Kediler diyeyim. Daha ne olduğunu bilmiyorum ben de. E, oyunda e, Temmie'lerle savaşabil savaşabiliyorsunuz da karşında mob olarak da çıkabiliyor. Yoksa Tem Tem Shop da var, Tem Village'ın Tem Villager'ın orada. Arkadaşlar e, konuşma şekilleri de farklı bunların. Nasıl diyeyim? Kendilerine tarz bir konuşma şekilleri var. Hoy hay, hoy hay falan filan diye. Eğer işte arkadaşlar devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Tem Shop'a girince karşınıza böyle bir görüntü çıkar. Burada işte Temmie'den alışveriş yaparsınız. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada e, bir goldluk bir de üç goldluk şeyler var arkadaşlar. iki ve bir e, şey dolduran. E, health, H P dolduran, health ne ya? H P dolduran. İşte arkadaşlar bunları alıp galiba daha daha şeyden satabiliyoruz burada. Mesela üçten aldığımızda beşten falan satabiliyoruz. Öyle biliyorum ben. Hiç denemedim ama öyle biliyorum işte. E, daha sonra arkadaşlar e, bu tem bu Temmie'ler e, kahverengi canlı, canlılarda işte. Mesela arkadaşlar e, ka-, eğer dolaşırken karşıda bir Temmie çıkarsa e, çek, çekleyince yani e, yani özelliklerine bakınca şöyle yazacaktır. Atak Temmie, defans Temmie, açıklama Temmie. Böyle yazacaktır arkadaşlar. E, devam edelim. Arkadaşlar bu videolukta benden bu kadar. Şimdi şu görüntüyle baş başa bak-, bırakıp videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, yeni video, yeni videolara görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.